Arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde de üçgenlerin özelliklerini, açılarına ve kenarlarına göre üçgen çeşitlerini anlatacağız. Daha doğrusu anlatmaya çalışacağız. İnşallah sizlere faydalı olur. Önce açılarına göre üçgenler. Arkadaşlar üçgenler 3 tane üçgen vardır. Bakın dik açılı üçgen. Evet, dik açılı üçgen. Burası geniş açılı. Geniş açılı üçgen. Bir de dar açılı üçgen olmak üzere açılarına göre 3 tane üçgen vardır. Yukarıdan tekrar başlayacak olursak eğer ki dik açılı üçgenlerden şöyle bir şey söyleyeyim size. Herhangi açısından 3 açısından birisi dik olan 90 derece olan üçgenlere dik açılı üçgen denir. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu burada? Bakın görmüş olduğumuzda. Üçgenlerin köşegenleri yok. Bir kere bunu görebiliyoruz. Bir köşegen olabilmesi için bir köşeden bir köşegene gitmesi lazım. Bu da zaten kenarı oluşturuyor. O yüzden köşegeni yok. Ve artı dik üçgenin, dik açılı üçgenin bir kenarı 90 derece ise diğer iki kenar açısı da dar açıdır. Kesinlikle geniş açı olamaz. Dik üçgen ise. Aşağıya gelelim. Geniş açılı üçgen. Herhangi açılarından 3 açısından birisi 90 derecenin üzerinde olan üçgene geniş açılı üçgen denir. Aynı şekilde köşegeni yoktur. Bütün üçgenlerin yoktur. Bir daha söylemeyeceğim onu. Ve bir şey dikkatinizi çekiyor mu? A açısı ile C açısı, burası geniş, B açısı geniş açısı olursa eğer geniş açılı üçgende diğer iki açı her zaman ve her koşulda dar açıdır. Bir de şuna anlatalım. Dar açılı üçgen. Dar açılı üçgende 3 açısı da 90 derecenin altında olan açılara dar açılı üçgen denir. Yani burada 90 derecenin altında, burada 90 derecenin altında, burada 90 derecenin altında dar açılı üçgen. Net bir şekilde anlaşıldığını düşünüyorum bunu. Tekrar, evet, şimdi diğerine geçelim. Kenarlarına göre üçgen, ikizkenar üçgen var birincisi. İkizkenar üçgen. Ne demek ikizkenar üçgen? İki kenar uzunluğu birbirine eş olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Üçüncü kenar bunlardan kısa veya uzun olabilir. Tekrar söylüyorum. Üçüncü kenar bu iki kenardan uzun veya kısa olabilir. Burada başka bir özellik daha var. Onu söyleyeyim. Hemen madem öyleyse buraya geldik. Bunun üçgenlerin çevresini hesaplarsak üç kenar uzunluğunu birbirini toplarız. Ha, bu iki kenar birbirine eşit olduğu için buraya A kenarı ve buraya da A kenarı dersek 2 çarpı A artı diğer üçüncü kenarı toplarsak yine çevresini bulabiliriz. Aynı şekilde ikizkenar üçgenin şöyle bir özelliği vardır. İkiz kenarların altında bulunan açılar her zaman ve her koşulda birbirine eşittir. Tekrar ifade ediyorum. İkiz kenarların altında bulunan açılar her zaman ve her koşulda birbirine eşittir. Yani şu açıyla şu açı her zaman birbirine eşittir. Eğer şu kenarla bu kenar birbirine eş olmuş olsaydı bu sefer bu açıyla bu açı birbirine eş olacaktı. Eşkenar üçgene gelecek olursak da adı üstünde üç kenarın uzunluğunda birbirine eş olan üçgene eşkenar üçgen denir. Üç kenar uzunluğunda birbirine eşittir. Eşkenar üçgenin şöyle bir özelliği vardır. Bütün açıları buraya yazmamışız. Her zaman, her koşulda, her yerde ne kadar büyük, ne kadar küçük çizerseniz çizin. Eşkenar üçgenin bütün açıları 60'ar derecedir. Her koşulda. Ve çevresini hesaplarken üç kenar uzunluğunu birbirine toplarız veya 3 çarpı aynı karede olduğu gibi 4 kenar uzunluğu birbirine eşittir. Burada 3 kenar uzunluğu birbirine eş olduğu için 3 çarpı A. Yani kenarın birisine A diyecek olursak o şekilde de buluruz. Diğeri ise çeşitkenar üçgen. Evet, çeşitkenar üçgende adı üstünde üç kenar uzunluğu da birbirlerinden farklı olacak. Mesela burası, örnek verecek olursak burası 7 ise burası 8, burası 10 santimetre. Yani hiçbir şekilde hiçbir kenar uzunluğu birbirine eş değil. Yine çevresini hesaplarken üç kenar uzunluğunu bunu kısa yoldan yapamayız. Mecburen üçünü toplarız. Üçgenlerin özellikleri de bunlardı. Yani üçgenler kendi içinde ikiye ayrılır. Kenarlarına göre üçgenler, açılarına göre üçgenler olmak üzere inşallah faydalı olmuştur.